Arkadaşlar.
Geliyor birazdan.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hum Lord.
Abi.
Bugün sizlerle Fortnite ve Tuna oynayacağız.
Abi.
Ve yanımda Tuna ve Turaç var.
Benim 15 lira borcum vardı, ödedim ben.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
O siktir dostum.
Şimdi oyuna geçiyoruz. Keyifli seyirler dilerim.
Bu ne lan?
Ya beyler yeter ama ya. Bir map'e 30 kişi atlıyorlar. Çüş ya.
30 kişi değil, 31 kişi var tam olarak.
Defolun gidin ya.
Ben yarrağı yedim burada. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Oğlum, bir dakika, bir dakika.
Şimdi buraya biri gelip de ben yarrağı yemedim diyemez aga.
Adammış. Ha. AR aldım. AR. Numaradım yok.
Oğlum benim stres seviyesi %100 amına koyayım şu anda, biliyor musun?
Öldü.
Bende daha silah yok.
Kazmayla vuruyor.
Ha burada al, dibimde adam varmış lan.
Öldü.
Oğlum bana silah vermeniz lazım Ayşe harbi diyorum.
Ay! <laughs> AFK vermiş lan burada.
Lan silah verin lan, silah verin.
Silah.
Küçük mermi verin bana, küçük.
Silah verin lan.
Oğlum dur.
Küçük mermi verin.
Şey al.
Ah güzel.
Hı?
Ne oldu?
Ya, küçük mermi verin.
Küçük mami al. Bak burada. Küçük mami.
<laughs> Ya aklıma bir şey geldi amına koyayım.
Ey.
<laughs> Ne geldi?
Bir tane adam vardı.
Ay sen.
Adam böyle dinozor pozisyonuyla oyun oynuyor.
Hayır ya, adam çıktı geri geldi. İkisi arasında geldi.
Aldık. Adam bir dakika, adam mı var?
Salsana bileyim ya.
Ne?
Beyler rotasyon. Bir dakika, beyler bir dakika rotasyon yapalım. Buradan sonra çili çiftlikte gidelim.
Neler bu benim son maçım ha.
Of burada karı sikmişler.
Telefonu açayım.
Boşalmış her tarafı. Aa onu bana verin şimdi. Kardeş onu bana vereceksin kardeş.
Pompalım yok ya.
Bana vereceğim. Bana vereceğim.
Oğlum bunda araba maraba yok mu lan?
Araba. Yok oğlum, araba yok. Chapter 1'de araba olmaz zaten.
Ben buraya bu atabiliyorum o zaman.
Ama şey ilerideki sezonlarda araç geliyor. Motor falan. Uçak da gelecek.
Mal gibi buydum kan. Burak Bey bana bu verir misiniz?
Dur ben şey atarım.
Sen nasıl bir kralsın ya?
<laughs> Gel gel. Ne oluyor oğlum?
Bu kim lan? Ali Küçük bir canlı video başlattı. Bu kim amına koyayım?
Oğlum dur yapma. What do hell? Ah yedim subliminalı. Aga be sandalye var ya.
Şu an güzel gidiyoruz beyler.
Bu ne lan, mandalina mi olur am?
Kır kır.
Burak Bey bana bu verir misiniz lütfen?
Tabii ki de. Hangi? Hepsini mi vereyim?
Hepsini ver ha.
Tamam, hepsini vereyim.
Aa Suriye bombası. Allah razı olsun. Ben de size hediye olarak bu mermisi olmayan şeyi veriyorum. <laughs> Aa varmış mermisi ama. Burada hareketlenme var, gelin.
Tamamdır.
Burada zenci penci yok galiba. Zenci penci göt.
Arkadaşlar, tamam yine Ferrari yapacaksın. Oğlum kanka. Kanka.
Ha.
Kanka şimdi şu şey OG sezonundaydık var ya hani Chapter 4'ün OG sezonundaydık.
Aa.
Kanka ya ben bir video çektim kanka. Oğlum uçaktan var ya tam böyle ışınlanma şeyim de var. Onu yapacaktım ama adam sniper'la tek vurduğu için yukarı aşağıya düştüm ve öldüm.
<laughs>
Sonra kanka res videosunu şöyle yaptım. Arkadaşlar Tofaş'tan inip Ferrari'ye bineceksiniz yaptım.
İbne.
Biraz fazla zekisin zaten.
Tüh be. Düşecek de amına kodum.
Never gonna give you, never gonna give you. Koş koş. Beyler çıkalım kara kara kara.
Beyler yapım bitti, burada kaldım.
Aha velet. Gel gel ben sana yardımcı olayım fakir. Ay ev var ev var ev var.
Aferin. Aferin.
Aa sandık falan da var lan çok iyi. Siktir lan benim hepsi.
Onların daha iyisi var zaten. <laughs>
Göster hadi. Hadi bak ona lan göremedim bir daha göster.
Ne oldu lan? Aynen aynen. Bir daha alırsam da.
Ama harbiden neydi lan elindeki? Bunun destansısı mı?
Allah Allah. Oo, altı patlamış.
Hay annene aborjinleri yemediğim oğlum bu ne ya?
Adam var.
Nerede? Aha. Oğlum bırak sen niye bessiz hareket ediyorsun? Güzel arkadaşım.
Oğlum
Aha! Ananızı şimdi siktim bekleyin. Bırak bana yer göster Snaple'la geliyorum.
şurada.
Oha oraya nasıl bakayım oğlum ben?
Bilmem belki hareketten olur.
O nasılın ama o nasıl bir edit lan?
Yaptım mı? Yok. Kanka adam var dediğin o muydu?
Neyse.
Vay amına. Gel lan şuraya gidelim. Bırak orayı siktir et oğlum gel ya.
Of. Beyler adam.
Ha bak sıktı biri bana. Daha demin biri bana sıktı.
Tunan, Tunan.
Beyler adam.
Tunan. Tunan.
Ne?
Lan küfür etme.
Ne?
Küfür etme.
Aa bak 11.50 burada.
Efendim.
<laughs>
Tamam.
Aa! Aa bırak bak şey buldum. Trap buldum. Elektrikli trap.
Ama
Bekliyorum. Bir adam saldırıyor, yardım edin.
Sen box.
43 80.
Adam yok hani.
Toplamışlar.
O sanki böyle bir anda götten yiyecekmiş gibi hissediyorum ama. Buradalar. Buradalar. Sikerim anasını gelin buraya gidiyoruz. Ama şu loot yapalım gelin lan boş ver. Boş ver boş ver. Bırak boş ver.
Okey.
Değmez değmez boş ver.
Tamam tamam oğlum.
Şu evi yağmalasanız da.
Alırız.
Adam var, adam bana geliyor.
Geldim. Bunu bırak, al bunu iç. Al şunu, al şunu. Bak yukarıdan attım, yukarıdan attım, al.
Tamam alacağım. Aha oğlum tam cama attım.
Çok güzel. Çok iyi değil mi lan?
Çok iyisin ya.
Ananı sikeyim, o neydi?
Nerede oğlum?
Ben çok kötü sniper yedim ha.
Ya.
Oğlum dur. Adam şurada hareketlenmeler
Orada mı onlar? Dur.
var bir orada.
Ananı sikeyim. Oğlum ananızı lan. Bir dakika lan. Bırak bana bu ulti salsana.
Gitme dur.
Sal hepsini, sal sal sal. Bak şimdi izleyin.
Ya yeter, bayıldım bir tık bitiriyor ya.
Rakip takımı taşıyor. Şimdi kapımız.
Arkamda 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 arkamda.
Al.
Arkamda lan.
Öne geliyorum.
Aa öldürdüm pezevengi.
Helal lan sana.
Get out nigga. Get out nigga.
Hadi, hadi, takım.
Aa sniper var. Siktirin lan, bulut benim amına. Aa bırak onu ver şimdi, pislik yapma.
Dur dur dur. Bekle. Tamam ver. Al al.
Nereden geldi o?
Al al.
Bana medkit lazım bir de.
Medkit. Yok bende medkit.
Medkit lazım diyorum, adam bana ne atıyor amına. Ananı sikim, bu yok. Acil boyut verilmesi lazım bana.
Oğlum küfür etme, küfür etme.
Dur kanka dur. Al.
Tamam sağ ol, teşekkürler. O çok attın çok attın, dur al bunu. Gel. Şunu al, bana bunlar yeterli.
Efendim.
Odun yeter bana.
Geldim. Koruyun lan beni iki dakika.
30.
Bu söz iyi mi lan? Bir dakika dur. Güzel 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 güzel. Oğlum bana medkit lazım.
30. Medkit. Kanka medkit yok.
Medkit bulamam artık ya.
O öldü.
Aa! Dur onu ben öldüreceğim şimdi. Öldü.
Ya oğlum biz neyiz ya?
Arkadaşı gel. Aa. Yok yok, arkadaşı yok, tamam tamam, sakin.
Arkadaşım mı?
Yanlış gördüm.
Tamam.
Ağacın şeyini görmüşüm, pardon.
Altı patlar bakayım.
Hadi al alan gelecek, hadi gidelim.
Heh yaşıyor.
Aa dur. Chest.
Tuvalet.
Bu ne oğlum ya, bir bak çıkmadı.
Hı.
Acil medkit lazım. Aga şu evlere baksana, medkit çıkarsa bana söyleyin.
Al bakalım. Tamamdır.
Biri bizi sıktı mı?
Yok. Ama orada bir hareketlenmeler var.
Tamam oraya gitmiyor. Boş ver. Aa dur. Hadi al al al, tamam hadi al. Sende var mı zaten ama neyse.
Hı hı. Uğraş şaşırma.
Aha verdi.
En sevdiğim.
Oy burada feci bir fight dönmüş bu arada.
Harbi.
Biz oraya gitmeyelim en iyisi. Gelin şuraya gidelim biz.
Nere? Bak orada.
O, biz oraya da gitmeyelim, boş ver. Oraya da gitmeyelim biz, gelin. Bak orada drop var, gelin drop'a doğru gidelim biz.
Androp'a gidelim.
Oraya da gitmeyelim, boş ver.
Ama sesli gidin drop'a. Ateş falan etmeyin. Aa! Buraya gelir mi?
Oğlum lootum acayip kötü
Bin gelir gelir.
Gelir mi?
lan.
Emin miyiz beyler?
Eminiz eminiz gelir.
Hadi bakalım. Allah ne verdiyse.
Beyler ben lootum berbat.
Allah ne versin. İşte.
Oğlum win gelirse var ya benim için çok iyi olur burada. Sıkma oğlum, niye ses veriyorsunuz lan?
Lan ses verme lan.
Pardon pardon.
Lan.
Şu drop'u indirin de.
Oğlum sen sıkıyor.
Drop'u indirin, drop'u.
Beyler hiç dikkat çekmiyoruz burada.
Şimdi.
Kiti versene.
Beyler bomba atar şov izleyin.
Erdem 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 şunu al, Erdem şunu al.
Tamam. Eyvallah.
Beyler bomba atar şov izleyin. Gelecek.
Mermisi var mı?
Yok mu? Var. Al mermi. Al. O ne? Ne olmuyor?
Adam burada mı?
Ne olmuş burada?
Adam canlandırıldı.
Aa! Bir dakika Erdem, bana sniper mermisi vermen lazım. Benimkini kalmadı.
Adam neredesin?
Bak dikkatli ol. Bırak, çok dikkatli ol. Çok dikkatli.
Tamamdır.
Ya bence gitmeyelim oğlum ya.
Köpüş.
Kime sıkıyorsun lan?
Bak ben bir yere gittim de belki adam falan düşer.
Köpüş. Görünme kardeşim. Tamam mı köpüş?
Gelin bizim şuraya doğru
Oğlum bu.
Gelin biraz daha sakin sakin bak, gelin buraya pusalım.
gitmemiz lazım.
Bak buradan bir yere çıkmayın. Bak buradan bir yere çıkmayın. Buradan bir yere çıkmayın. Buraya full pusuyoruz, tamam mı?
Hı-hı. Beyler burada bir şey söyleyeceğim. Bu alanda koskoca 9 kişi kalması ne kadar saçma değil mi?
Adam var.
Sıkak mı?
Oğlum şuradan çıksak şu var ya, çok komik olur ya.
Oha.
Oh! Abi adama kafadan vurdum. Adama kafadan vurdum.
Tamam öldü.
Bak şu adama kafadan vurdum. Oradaki adam iptal.
Kanka.
Nereden yedin onu? Nereden yedin? Dur geliyorum. Hareket etme. Dur hareket etme.
Tam şuradan.
Dur ben onu biliyorum.
Burak bak bir çıkıp bir iniyor.
Ben sana medkit vereceğim.
Arkamıza da bakalım arasına.
Ben sana bandaj vereceğim. Bekle dur.
Tamam var bende bandaj, gerek yok.
Al. Var mı? Tamam.
Var bandaj bende. Kalkan varsa o olur da. Böyle arkaya da kontrol edin.
Amına kodumun çocukları.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Ama oğlum yani sen de bir zahmet gel. Arkadan mı yedik biz?
Lan. Evet, evet.
Dur dur. Ben de onu ilgi...
Aga bırak arkadan yiyoruz gel. Bırak arkadan yiyoruz aga.
Tamam şöyle şey yap.
Şuraya gelin, şuraya gelin.
Aa buradan değil.
Beyler çok kötü bir durumdayız ya.
Oğlum sen mi biliyorsun?
Ananı sikeyim. Oğlum ya ben çok kötüydüm ama onu ya. Ay Allah senin bin cezanı vermesin. Pezevenk herif. Bırak bunu videoya koy bu arada.
Allah.
Hadi. Erdem Erdem Erdem.
Tuna, Tıraş tıraş hayır hayır. Tıraş. Hayır.
Hadi be oğlum lan ne yaptın sen ya?
Oğlum beni kaldıracaktın.
Oğlum. Bırak sen videoyu kapat. Gel biz bunun sonunu izleyelim. Ben bunun sonunu izleyeceğim, merak etme. Kim alacak acaba?
Tamam sonra.
Aa aldı lan maçı.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi yerler diledik iyi.
Benim kanalıma da abone olun.
Hı-hı. Sonra kanalın da abone olmayı unutmayınız. Şeyi etiketleyeceğim. Onu da abone olmayı unutmayınız. Bugün bu kadar da. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadar da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bye. Abone olmayı unutmayınız.